Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velleti ahsanet farceha fenefahna fiha min ruhina ve cealnaha ve ibneha ayeten lil alemin. Sure Enbiya ayet 91. Musa ve Harun aleyhisselamla başlayan Enbiya suresindeki peygamberler gündemi İbrahim, Lut, İshak, Yakup, Nuh, Davud, Süleyman Aleyhisselam, Eyüp, İsmail, İdris, Zülkifl, Yunus, Zekeriya ve Yahya aleyhisselamları Allah'ın selamı bütün Allah elçilerine olsun gündeme getirdi Rabbim ve sonra Muhammed Aleyhisselam'dan önce son elçi ve anası da bu ayette gündeme gelecek. Ve leti ahsanet ferceha, şu ırz, namus, iffet ve hayasını koruyan Meryem var ya, ve nefahna fiha min ruhina, biz onun için özel olarak yaratmış olduğumuz ruhu üfledik ve İsa'nın anası oldu o ve cealnaha onu vebneha oğlu İsa'yı ayeten lil alemin, alemler için bir ayet kıldık. Ve Meryem ve İsa aleyhisselamlar Enbiya suresinde son gündem. İnne hâzihi ümmetüküm ummeten vahide. İşte bunlar sizin ümmetiniz. Hepsi tek bir ümmet. Adem'le başlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle son bulur. Ve hepsinin ortak özelliği Rabbimizin kendilerine vahyetmesidir. Hepsinin ortak özelliği insanlığı hidayete davet etmeleridir. Ve hepsinin ortak özelliği salihlerden ve iyilerden olmalarıdır.
Ve bu elçilerin sahibi de Rabbi de Allah'tır. Onları görevlendiren de Allah'tır. Ve o Allah der ki ve ene rabbukum, ben sizin Rabbinizim. Fa'budun, bana tapının. Enbiya suresi 92. ayette de Rabbim böyle söyler. Daha önce de yine bu surede bütün peygamberlere şöyle vahyettim demişti. La ilahe illa ene fa'budun, ayet 25. Burada ise şöyle diyor. Ve ene rabbukum fa'budun, ayet 92. Ve Musa Aleyhisselam'ı gündeme getiren ayet 48. ayetle Enbiya suresi peygamberleri gündeme getirmişti. Ve işte 92. ayetle de Peygamber aleyhisselamların gündemi bitti. Son elçinin gündemi ise Muhammed Aleyhisselam'ın gündemi ise 107. ayette olacak. Ve tekatta'u emrahum beynehum. Sure Enbiya ayet 93. Ve tekatta'u emrahum beynehum. Onlar işlerini aralarında parçaladılar. Ayrılığa düştüler. Yahudileştiler, Sabiileştiler, Mecusileştiler, Hristiyanlaştılar, müşrik, kafir hale geldiler. Halbuki Hazreti Adem'le başlayan bu risalet insanlara ne güzel nimetti. Ama nedense insanlar Allah'ın bu nimetin kadrini bilmediler ve yanlışa gittiler. Fakat kullun ileyna raciun, onların her birinin dönüşü bizedir. Rabbim söyler bunu. Ene rabbukum fa'budun diyen söyler bunu. Ya ona ibadet eder, o ibadetle kavuşuruz ona, ya ona karşı gelir, karşı gelişimizle karşılaşırız, huzuruna çıkarız onun. Sure Enbiya ayet 94. Femen ya'mel mines salihati ve huve mü'minun. Ama kim mümin olduğu halde salih bir hayat yaşarsa, Allah'ın razı olduğu bir hayatı yaşarsa, felâ küfrâne lisâyi, Onun ameline, eylemine, imanına asla küfran yok. Nasıl yaşamışsa, nasıl iman etmişse, nasıl Müslüman olmuşsa derecesine göre karşılık var. Fela küfrane bisayi ve inna lehu katibun. Biz onu yazarız der Rabbim. İşte yazdırır meleklerine ve yazdırır kaleme lehu mahfuzda ve yazdırır bedenlerimize ve yazdırır arza yeryüzüne ve kendisi her şeyi bilen Rabbim doğru karar verir, adalette karar verir. Sure Enbiya ayet 95 ve haramun ala karyetin ehleknaha. Helak ettiğimiz bir kavme, bir kariyeye, bir ülkeye ise haramdır. Ennehum la yercun. Onlar dönmezler hidayete. Onlar dönmezler doğruya. Gittiler, kaybettiler. Bir daha dönüş mümkün mü? Sure Enbiya ayet 96. Hatta izâ fütihat ye'cûcü ve me'cûc. Ta ki bir gün Ye'cüc ve Me'cüc için set açılır. Açıldı mı? Böylece Zülkarneyn Aleyhisselam'ı da hatırladık. Ve hum min külli hadebin yensilun. Onlar Yecüc ve Mecüc her bir tepeden akın ederler. Dünyaya dağılırlar. Neredelerse şimdi? Neredeler ya Rabbi? İşte kayıp. Müslüman kayba iman eder. Müslüman Rabbine inanır, vahye inanır. Anlattı Kehf suresinde Zülkarneyn Aleyhisselam'ı, yaptığı seddi ve seddin arkasında kalan Yecüc ve Mecüc'ü kıyamet kopunca dağılacaklar dedi. İşte dağıldılar. Enbiya suresi ayet 96. Dağıldı Yecüc ve Mecüc dünyaya. Dünya allak bullak oldu. Sure Enbiya ayet 97. Vaktarabel vaadul hak. Hak vaat yaklaştı. Yecüc ve Mecüc'ten sonra evet onlar helak olacaklar. İsa Aleyhisselam'la Müslümanlar biraz daha yaşayacak. Ve yeryüzünde hiçbir Müslüman kalmamak üzere bir rüzgar esecek. İsa Aleyhisselam ve bütün Müslümanlar da ölecek. Yeryüzüne en şerli insanlar sahip olacak. O şerli insanlar üzerine de kıyamet kopacak. Ve izâ hiye şâhisatun ebsârullezîne keferû.
Kafirlerin gözleri o gün belerecek. Korkudan ne yapacaklarını bilemeyecekler. Ve diyecekler ki ya veylena kad kunna fi gafletin min hâzâ. Biz bundan gaflet içindeydik. Bize yazıklar olsun. Bel kunna zalimin. Hayır hayır, biz zalimlerden olmuşuz. Hayat bitti. Dünya bitti. Kıyamet koptu. İşte her şey son buldu. Halbuki dünya hesapları ne kadar da güzel gidiyordu zalimler için. Ve dünya ve zalimler ve hesaplar. Nerede şimdi hesaplar, kitaplar? Nerede dünya? Hani mülkler, saltanatlar, hani saraylar, hani köşkler, hani ülkeler, kentler, şehirler, kıtalar, göklerdeki yıldızlar, ay, güneş. Hiçbir şey kalmadı ve bitti hayat. Ve kıyamet koptu ve dünya ve dünya bitti. Sure Enbiya ayet 98. İnneküm ve ma ta'budune min dunillah hasabu cehennem. Ey zalimler, ey dünyada Allah'ı bırakıp da kendi kendilerini tanrılaştıranlar, siz ve tanrılarınız, tapındıklarınız, işte cehennem odunu oldunuz, cehennem odunusunuz. Entüm leha varidun, ve siz oraya varacaksınız. Ve siz cehennemliksiniz artık. Ve tanrılarınız da, bizi tanrı kabul edin diyenler de, sizin kendi kendilerinize tanrı diye kabul ettikleriniz de ve bu kabulünüzü de kabul edenler de, işte hepsi hepsi. Bu ayet gelince Mekkeli müşrikler bir fırsat buldular. A dediler, biz şimdi ise Muhammed'i yakaladık işte. Güya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle Üzeyir, İsa ve meleklerin de cehennem olduğunu söylemiş oluyordu. Haşa, haşa. Onlar Allah'ın kulları. Onlar istemediler biz Tanrıyız demediler. Onlar istemediler kendilerine kulluğu. Onlar Allah'a kuldu. Onlar değil. Kendiliklerinden biz Rabbiz, biz ilahız diyenler cehennemlik. Sure Enbiya ayet 99. Levkâne haulâ alihetun. Şayet bunlar ilahlar olsalardı mâ veraduha, cehenneme girmezlerdi. Ve kullun fiha halidun. Her biri onların cehennemdedirler. Her biri orada ebediyen kalacaklar. Oradan çıkamayacaklar. Sure Enbiya ayet 100. Lehum fiha zefirun.
Orada onlar için bir inleme var. Bir iç çekme var. Eyvah demeler var. Ve hum fiha la yesmaun. Onlar orada işitmeyecekler de hiçbir bağış, af sözünü de duymayacaklar. Orada kaybedecekler, orada kaybedecekler. Ve asla onların orada hayırlı bir çıkış müjdesi işitmelerden mümkün değil. İnlemeden, eyvah demeden başka sözleri de yok. Sure Enbiya ayet 101. İnnellezine sebakat lehum minnel husna. Ama bizden kendilerine husna, cennet müjdesi gelenlere, cennet müjdesi verilenlere gelince Üzeyir aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve diğer salih insanlar ulaike anha mübadun. Onlar cehennemden uzaklaştırılırlar. Onlar cehenneme gitmezler. Ey Mekkeliler fırsat bulmayın. Ey dünyalar fırsat bulmayın. Hiçbir zaman Peygamber aleyhisselamlar ve Müslümanca yaşayan insanlar hayatları müddetince ve dünyada var oldukları sürece gelin bizi Rab ile kabul edin demediler ki onlar da cehenneme gitsinler. Onlar samimi kul idiler ve cennetliktir onlar. Ve o Müslümanlar, o peygamberler, Sure Enbiya ayet 102, La yesmaune hasiseha, cennetin hiçbir cehennemin hiçbir şekilde bir etkisini bile işitmezler. Yani cehennemin böyle varsa uğultusu, hışıltısı falan var şüphesiz, başka ayetlerden görüyoruz. Onu da işitmezler. Ve hum fî meştehet enfusuhum. Canları ne istedi? Cennette o hayatı yaşayacaklar onlar. Halidun, ebediyen kalacaklar. Cennette olan cehennemin azabını, cennette olan cehennemin uğultusunu, cennette olan cehennemin hışıltısını duymayacak ve cehennem azabı onlara ulaşmayacak. Çünkü onlar cennettedirler ve ebedidirler. Ve Sure Enbiya ayet 103. La yahzunuhumul feze'ul ekberu. O Müslümanlara, o peygamberlere, o kıyametin büyük sarsıntısı da hüzün vermeyecek.